Babatorik.
Dünya Kupası'nda F grubunda Kamerun'la Hollanda karşılaşacaklar. Maçın yani grubun son maçları oynanıyor. Kamerun'un son maç iki maç sonunda puan yok ve yani benim de Danimarka Kamerun maçından önce düşündüğüm ve yorumladığım gibi Kamerun kupaya veda eden ilk Afrika ülkesi oldu. Kamerun açısından tabii bu büyük üzüntü verici bir sonuç diye düşünüyorum ki Danimarka maçında hakikaten turnuvanın belki de en keyifli maçlarından birisini izledik. İki takım da hücum etmeyi düşündüler. İki takım da bol pozisyonlar verdiler. İki takım da pozisyonlara girdiler. Güzel, keyifli bir maç izledik. Kamerun atamadıklarının cezasını çok böyle basit kişisel hatalarla goller yiyerek ve mesela Rommedahl'ı tek başına Rommedahl'ı durduramayarak ödedi. Şimdi bunlar yani Kamerun'un zaten bunun da dışında özellikle eski Kamerunlu futbolcuların, o meşhur futbolcuların, Kamerunlu yöneticilerin, yani federasyon yöneticilerinin, antrenörlerin, işte Eto'o'nun takımda olması olmaması ile ilgili yaptığı yorumlar, demeçler falan aslında zaten belli sıkıntılarla geldi Kamerun turnuvaya ve o sıkıntıların devam ettiği konuşuluyordu. O yüzden Kamerun'un başarısızlığı, dediğim gibi bu huzursuzluklar ki Fransa örneği de böyle, yani takım olamayan takımlar direkt gidiyorlar ki bunlardan bir tanesi Fransa'ydı. Fransa da elendi mesela. Kamerun da bu kaderi paylaştı. Şimdi Kamerun, yani Hollanda'da ise Hollanda evet ilk defa, hani normalde şöyle bir şey vardır. Hollanda iyi oynar ve kaybeder. Ama bu sefer hani o iyi oyunu sahaya yansıtamasa bile kazanan bir takım hüviyetine bürünmüş. Hala belli eksiklerin giderebildiklerini düşünmüyorum. Özellikle sol bek, sağ bek anlamında. Hala Van Bommel, De Jong ikilisinin verimliliğini ben hala tartışıyorum. Çünkü Sneijder ve Van der Vaart'ta da beklediğim ivmeler yok. Ama hala yani o bildiğimiz klasik o total futbolu, güzel futbolun böyle küçük şeylerini izleyebiliyoruz. Çünkü çok yetenekli oyunculara sahip. Ve her şeyden önemlisi Robben de dönecek bu takıma ikinci tur maçlarıyla. Bu da düşünülüyor. Yani Hollanda zaten gruptan çıkmayı büyük ölçüde garantiledi. Bu bir prestij maçı olacak. Kamerun eğer ki ben açıkçası böyle bir hamle bekliyorum. Biraz daha böyle İki takım da kadro olarak biraz daha değişik alternatifler deneyecektir. Yani Kamerun genç oyuncularını daha çok oynatmadığı oyuncuları oynatabilir. Hollanda da bu şekilde davranır. O yüzden ben açıkçası iki takımın da biraz açık oynadığı keyifli bir maç izleriz diye düşünüyorum. Gollü bir maç bu maçtan seçeneğim. Hani burada dediğim gibi bir sonuç oynamaktan ziyade böyle bir tercih bence daha mantıklı gibi geliyor. Çünkü Hollanda yedek oyuncularıyla çıkar, hani bir mağlubiyet alabilir ama Kamerun maçı kazanmak isteyecektir. Ama Kamerun da yedek oyuncularla çıkabilir. O yüzden kadrolara bakıp değerlendirmek lazım. Bu da ancak maç günü belli olacak bir şey. O yüzden gollü bir seçenek bence şimdilik bu maçla ilgili yapılacak en iyi yorumdur diye düşünüyorum.
Babatorik.